Usta, dayıyı vurmuşlar.
Sağ mı Memati?
Erhan hastaneye götürüyor ama anladığım kadarıyla durumu ağır.
Ben de geleyim.
Hı.
Erhan.
Efendim dayı.
Niye ben kadınlarla uğraşmadım biliyor musun?
Niye dayı?
Bu alemde arkamdan ağlayan kadın olursa, ola ki gün gelir önüne atlamamız iktiza eden bir mermi olur. Tereddüt ederiz diye. Çok şükür. Boşuna değilmiş.
Söz dayı. Sen iyileş. Bir daha kadınların yüzüne bakarsam şerefsizim.
Vasiyetimdir. Beni Duran emminin yanına gömün.
Biliyor musunuz? Aranızda ilk gördüğüm adam Seyfo dayı. Ayakkabıların arkasına basan kaç tane kabadayı kaldı ki?